Evet, Şakir abi merhabalar.
Merhabalar dayım oğlum.
Bunca yıllık ticari tecrübeniz var.
Evet. Evet.
Müteahhitlik var son zamanlarda, son 10 yılınızda, 15 yılınızda. Ticari hayatta gençlere tavsiyeniz, en önemli bildiğiniz prensipler.
En önemlisi prensipli olacaksın, dürüst olacaksın.
Evet.
Yani bir de mesela 1 liran varken 2 lira harcamayacaksın.
Evet.
Veya 2 lira harcar gibi görünmeyeceksin.
Hmm.
Yani varlığının değerini bileceksin.
Evet.
Biz biliyorsun Samsun'da padişahlık dönemlerimizde biliyorsun Faik Emim diyor ya tasir padişah.
Hmm. Evet.
O dönemlerde ne yaptık? Parayı çuvala koyuyorduk. Ne oldu?
Hmm.
Bir sene, 2 sene sonra bir baktım ki kapının önünde tezgahta çorap satıyor.
Hmm.
Ben bundan da gocunmadım. Niye?
Evet. O neden oldu?
Çünkü işte böyle benim böyle bir kazanıp dört yedim.
Yani o duruma neden geldiniz? Hmm.
Bir kazanıp beş yedim. İşte oğlan yedi oyuna çoban bir öbür alemlere de saymıyorum yani.
Hmm.
Ne tür şeylerde harcadığımızı.
Hmm.
Ne oldu? Bu sefer takla attık. Ama hiç gocunmadım. Hayata küsmedim.
Hı hı.
Çalışmaya devam ettim.
Evet.
Kendi dükkanımın önünde benden borç para isteyenler baktı ki ben bir çift çorap satıyorum. Ama gocunmadan o çorabı sattım.
Hmm.
Allah da kalbim demek temizdi. Bilemiyorum, onu Allah bilir.
Evet.
Yani yine de Ankara'ya vesile oldu abim sağ olsun, Allah razı olsun.
Evet.
Ankara'ya gidişimiz bizim de hayatımızı değişti. Ondan sonra da bir 20-24 yıllık bir müteahhitlik hayatından sonra anca rahata kavuştuk dayımoğlu.
Evet.
Ama yani burada her şey, ha Ankara'da çok hesaplı çalıştım. Samsun'daki hatayı yaparsan bu şans bir daha gelmez.
Ama Samsun'daki belki tecrübesizliğin oranın.
Biraz cahilliğinden oldu. Daim oldu. Cahilliğimden oldu. Bak cahilliğimden.
Evet.
Şimdiki aklım olsa ondan onda birini yapmam.
Hı hı.
Bak onda birini yapmam. Ama hiç kimse karşıma çıkıp da Samsun'dan bana borcu kaldı diyemez. Veya bu dünyada kaldı diyemez.
Hı hı.
Allah razı olsun. Mesela biraz darlanmıştım. Babam daireyi sattı ödedi. Yine beni kurtardı o müşkülde.
Evet.
Ama ondan sonra ne ettik? Ankara'ya gittim. Oğlum dedim. Hani derler ya otobanlar ayrı işte. Otobandan şey önce son benzinlik derler yani.
Son çıkış. Evet.
Son çıkış benzinlik. Dedim bundan sonra senin ne benzinliğin var ne çıkışın var.
Hı hı.
Usulca çalıştım. Hem ben kazandım hem kardeşime kazandırdım. Allah aşkına şimdi de rahat bir şekilde emekli geçiniyoruz.
Evet, şimdi de emeklilikte bu
Şükür.
ömrünüzün kalan kısmı için bu güzel binayı yaptınız, inşa ediyorsunuz şu anda.
Aynen öyle. Bundan sonra da inşallah burada çayımız için Allah razı olsun.
Evet, hayırlı olsun. Evet, ilk çayınızı da biz içiyoruz belki.
Evet dayım oğlu. Yani bir daha senede kebap, döndür kebabımızı yapacağız burada yani.
Semaverimiz de yanıyor. İçeride, tamam efendim. Evet.
Bekleriz yani.
Yani Samsun'da çamaşırcı diyorlardı. Ankara'da Laz müteahhit olarak anılıyorsunuz, doğru mu?
Yok, Samsun'da işin doğrusu değil, çamaşırcı değil.
Evet.
Samsun'da mesela züccacı yapıyordum, kapçı diyordular bana.
Evet.
Çamaşır da yapıyordum, doncu diyordular.
Hmm.
Doncu Şakir, kapçı Şakir.
Evet.
Ankara'ya gittik, hiç Lazlıkla alakam yok, Laz müteahhit.
Yarım. Evet.
Ve arkadaş bu nereden bulaştı bize Laz müteahhit?
Evet.
O ünvanla 24 yılım geçti. Hala şimdi diyorlar Laz müteahhitin yeri, Laz müteahhitin yeri.
Hı hı.
Benim Lazlıkla alakam yok ama Zihni daimi bir laf var da buraya söyleyemeyeceğim.
Hmm.
Eksiye düşüyor.
Evet.
Yani şeyimize bağladılar. Biz Laz çalısı.
Evet.
Ondan sonra da işte şimdi 2 sene önce inşaatı da bıraktım. Yapılacak bir iş değil. Yani şöyle psikolojik olarak, kafa yapısı olarak artık yapacak durumda değildim.
Hı hı.
Hastalıklar şu bu dedim, ben bu işi bırakacağım. Çocuklar da devlete girdi. Şimdi rahat.
Evet.
Bundan sonra da inşallah Allah ne kadar ömür verdiyse burada, Samsun'da, Ankara'da geçireceğiz dayım.
Hı. Yani işin sırrı gördüğüm kadarıyla başarısızlık değil de hayata küsmemek. Başarısız bile olsanız.
Tabii tabii. Bak ben ne yapayım? Ben hayata küsmedim. Mesela o tezgahı ben başka bir Samsun işlek yerinde yapabilirdim ama iflas ettiğim dükkanımın önünde yaptım.
Hmm.
Gelip bana ters böyle bakanlar da vardı. Şuna bak, 2 sene önce sıfır, sıfır arabalarla geziyordu. Bugün de kapının önünde tezgahta çorap satıyor.
Hmm.
Bir çorap satıyor. Öbürü şu kadar çorap. Topunu toplasam bir sarhoşa meze olmaz üstündeki çorapların değeri.
Evet.
Ama ne yaptık? Yılmadık. Çalıştık. Yani Allah razı olsun yani. Evden de hanımım da destekledi. Çoluk çocuğum da bize hor görmediler. Sen yedin içtin, bizi bu hallere getirdin.
Yani evet.
Destek de içeriden olunca Cenab-ı Allah bir daha açtı önümüzü.
Evet. Evet.
Uslu kalktık kalktık yani, kalkmayı da bildik.
Yiğit düştüğü yerden kalktı yani Alamoğlu. Evet. Hayata küsmeme sayesinde.
Küsmedik. Yani şimdi gene Allah gözünden versin. Gene düşeyim, gene kalkarım, simit satarım, gene bu durumlara gelirim.
Evet. Eyvallah Alamoğlu. Bu bizim de izleyenlerimize güzel bir motivasyon kaynağı olacak inşallah.
Teşekkür ederim dayım. Aynen böyle yeni ticarete atılanlara ben bir motivasyon kaynağı olabilirim yani.
İnşallah. Tamam.
2-3 kere battım, çıktım.
Evet.
Lakaplar değişti, içtimalar değişti ama ben değişmedim.
Çamaşırcılık, kapçılık, en son Laz müteahhit.
Kapçılık, donculuk, Laz müteahhitlik, sonuçta emekli Şakir şu anda tarhanasının başında, evin arkasında ha manzara da kiliseye doğru olsun.
Tamam. Oh, elhamdülillah. Çok şükür.
Onlar da Allah'ın kulu, ne yapalım ki?
Evet.
Yani kiliseye karşı evimiz kiliseye doğru, ne yapalım olsun.
Harabe olsa da yani adı kilise.
Babamızın yeri burayı yaptık.
Evet.
Başka yer yoktu yani.
Evet. Teşekkür ediyoruz Alamoğlu.
Ben teşekkür ederim dayım oğlum.